Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, hem bir video açayım, hem sohbet edelim, hem de biraz ekim dikim yapayım diye böyle videoyu açtım. Bu arada bu yakut kolyesinin bakın ucu köklenmiş. Şimdi şöyle benim arkadaşlar bir tane ablam Bodrum'dan kaktüs getirmişti kıyıp. Ee, şöyle bakın çok büyük. Bunlar şeymiş Bodrum'da, yani oralarda sokaklarda elime de dikenleri battı bakın. O dikenleri bir alayım. Sokaklarda oluyormuş ve çok büyük, bahçeye ekilesilik, yani bahçeye ekildiği zaman kocaman olan şeyler. Bu arada yeni başra-, başrolüm böyle. Sonra işte bana getirmişti arkadaşlar. Geçenlerde de bana dedi ki Fatma onu dedi şey e, alacak dedi. İşte görümcesinin kocası. Tamam dedim alsın zaten dedim şurada durup duruyor. Ee, şimdi arkadaşlar bahçe bitkisi olduğu için de balkona çok adapte olamadı. Sonra iyi ki öyle dedik. Alacak olanın da hayattaki şansından arkadaşlar. Onu cesur koparttı, yavruları koparttı. Onları balkona bırakıp işe gittiğim için koparttılar yani hepsini. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bana T C Gülcan Dalkıran Hanım'dan, Instagram hesabının ismini söylüyorum. Gülcan Hanım'dan bitkiler gelmişti. Onların da ekimini yapayım çünkü şu kapta kompost çok fazlaydı. Ee, ekime dikime hem devam edeyim hem de size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bizim açılışımız oldu ya. Açılışımızda orada başkan e, geri dönüşüm projelerinden bahsetti ve geri dönüşüm projesini sadece o böyle şeyden bahsetti. E, neyden? İşte giysiden falan, hani geri dönüşüm yapıyoruz ya, kırk yama bir şeyler yapıyoruz. Onlardan işte çok önemsediklerinden falan bahsetti ve birkaç tane işte görevli olabilecek hocaların ismini istedi. Açıkçası ben böyle çok nasıl söyleyeyim bu konuda şeydim. Yani arkadaşlar ta Kocaeli'ne gidilmesi lazım. Bunun için özel araba lazım. Benim eşim işte oluyor. Kendimin özel arabam yok falan. Böyle bir sürü tantana diye çok istememiştim ama işte bizim e, Kurs merkezinin müdürü olan hanım e, hayır illa siz de gidin diye ısrar edince arkadaşlar aklıma benim geri dönüşüm projesinde bu kompost olayı geldi. Dinlerler mi bilmiyorum. Çünkü e, kompost olayını çok fazla hani önemseyen insanlar doluyken e, hiç de bu olayı anlamayıp çok ön yargılı davranan insanlar da var biliyorsunuz. Ve ben e, bu konuda da gerçekten çok mücadele ettiğimi de biliyorsunuz arkadaşlar. E, neyle mücadele etmiştim? Çer çöp biriktiriyorsun. İşte bir sürü yorumlar, bir sürü kötü yorumların sonunda arkadaşlar Rabbime şükürler olsun. Dolup taşan saksılarımı gördükçe şimdi de çok dolu, çok karmaşık diye yorum yazmaya başladılar. İşte insanları memnun edemiyorsunuz arkadaşlar. Hayatta bakın bu hayat böyle. Hiç kimseyi memnun edemezsiniz. Hiç kimseyi hayatınızda, bu eşiniz olur, bu çocuğunuz olur, bu e, kayınvalideniz olur, bu gelininiz olur, görümce, yani bu hepsi olur arkadaşlar. Hiç kimseyi memnun edemezsiniz. İlk önce kendinizi memnun edin ki geriye memnun edeceğiniz insanlar e, sizden bir şey bekleyemesinler. Benim sizden tavsiyem budur. Hmm, İşte ben hani diyorum ya, kompost konusunda o kadar kötü yorumlar alıyordum ki. Hatta böyle artık işte kompost almıyorum, hazır toprak alıyorum diye birkaç kere toprak al Fatma, kurtul şunlardan dediğim günlerim bile oldu. Ama çok şükür iyi ki inatla arkadaşlar devam etmişim. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şunu başrole seçtim ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ekim dikimde hiç başarılı değil. Fırça bu işi en güzel yapanlardan. Yani bunu unutmayın. Şimdi e, ne diyordum? Kompost mevzusunda arkadaşlar biliyorsunuz kompost mevzusunu ben hala da kompost yapıyorum arkadaşlar. Çünkü ne bitki besinine verecek, hani gerçi benimkisi param çok şükür var. Hani verecek param var derken bunu mecazi anlamda söylüyorum, boş diye. Çünkü arkadaşlar Allah-u Teala'nın yarattığı bütün bitkilerin yaprağında vitamin vardır, dalında vitamin vardır ve e, bitkilerin bu ihtiyaçlarını karşılar. Şuraya dökeceğim çünkü kap almayı unuttum. Bu arada kızım da geldi. Bir dakika.
Ablaları kapıyı açsın. Ben kapıyı çektim. Şuraya döküyorum bunu toprağın arkadaşlar. Bu konuda da yani normalde bunu yapmamak lazım. Normalde kaba döküyorum ama hazırlıksız videoya başladım. Öyle videoyu da aç kapa. Gerçekten bir zaman sonra e, yaptığın işi de yapmak istemeyebiliyorsun. Kendime bu işi zevkle yapanlardan, kendini bunaltanlardan etmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden de zevkle çekmek için kapatmadan devam etmek istiyorum. Şöyle bir pulvinatam vardı, onu da ekeyim de. Ha, bu arada şey diyordum, kompost mevzusunu diyordum. Kompost mevzusunu arkadaşlar, e, orada eğer bu konuda dinleyen olursa diyeyim. Çünkü ben dinlenmediğim lafı konuşmam. Gerçekten böyle hayatta bir yapım vardır. Bir şey anlatmaya başladıysam eğer dinlenmiyorsa susarım. Biraz sonra arkadaşlar der ki mesela bu nadir olur ama arkadaşlar der ki bir şey anlatıyordun der. Geçenlerde oldu böyle bir şey de. Zamanında derim dinleseydiniz, benim lafım kıymetlidir. Öyle iki kere üç kere aynı şeyi anlatmam. Ben anlattığım zaman dinleseydiniz diye söylerim. Gerçekten arkadaşlar bu kompost mevzusunda da o kadar çok anlattım, o kadar çok söyledim. Dinleyenler dinledi. Bugün faydasını görenler görüyorlar. Ee, bir gün birisi bana şöyle bir yorum yazmıştı. Fatma Hanım dedi, bir gün bu konuda sen çok dedi e, şey olacaksın. Dinlenen, böyle merak edilen ve fikrine başvurulan kişi olacaksın dedi. İnşallah öyle olur arkadaşlar. Yani bu benim e, bu konuda nasıl söyleyeyim, birilerinin beni tanıması değil. Benim için bu hiç önemli değil. Şu anda beni zaten kurumum bildiğiniz üzere e, hoca olarak görevimin başındayım ama kompost mevzusunu arkadaşlar bulunduğum kurumda anlatmak isterim. Bulunduğum kurumda ve diğer insanlara e, arkadaşlar sadece tarımın işte e, şeyle olmadığını, ne diyorlar ona, gübre, hazır gübre, kimyasal gübreyle olmadığını anlatmak isterim. Yine bunlar da arkadaşlar Gülcan Hanım'ın bana gönderdikleri, ekip gönderdikleri. Hemen şöyle kökleri de hazır. Onları da ekivereyim şuraya.
Bunları arkadaşlar canı yürekten anlatmak isterim. Ee, o arkadaş onu öyle yazmıştı arkadaşlar. Ben on, o yoruma yaz, onu hiçbir zaman unutmadım. O yorumu hep böyle dedim ki evet dedim ya, olabilir, neden olmasın. Bir gün e, işte bizim tarımı bu şekilde yapabileceğimizi anlatmak nasip olur dedim. Ve arkadaşlar şu anda e, küresel kıtlık, işte gübre tedarikleri, tohumlar mevzusunda e, küçük alanlarda bunu Hollanda çok güzel yapıyor. Küçük alanlarda bitki yetiştiriciliği çok önemsenen bir olay. Bu bizim e, kurumlarda da her yerde bu böyle arkadaşlar. Tamam, ben sukulent yetiştiriyorum ama bundan da ekmek paramı kazanıyorum. Küçücük bir alanda sera bitkisi kadar bitkim var arkadaşlar. İnanın bunları tek tek beş, beş buçuk kiloluk saksılara alacak olsak e, şöyle her birisi dünyaları dolduracak kadar bitkim var biliyorsunuz. Yine şu da Gülcan Hanım'dan gelen de arkadaşlar. Bunun da ekimini yapalım. E, bitkilerin bu konuda biliyorsunuz küçücük alanlarda çok hızlı üretim konusunda Allah Teala bana nasip etsin. Ben anlatayım arkadaşlar. Çok sevinirim. Gerçekten çok sevinirim. Yani ilk önce evet çok uzak hizmet, böyle gitmek istemedim arkadaşlar. Yani gitmek istememem sebep gerçekten çok haklıyım. Çok uzak ee, ve öğrencilerle başlı işlerimiz var. Komik Sepeti'nde görevli olduğum e, öğrencilerime parayla yaptırdığım işlerim var. Hani onlara devam ederdim, kendi işime de bakardım dedim ama her şeyde bir hayır vardır. Allah Teala'nın senin önüne çıkardığı yolları arkadaşlar yürüyüp gitmek lazım. Ben de dedim ki Fatma, ilk önce dedim hocam yazma ya diye. Sonra dedim ki Fatma önüne bir yol çıkarsa yürü git. Gerçekten öyle arkadaşlar. Önünüze bir yol çıkarsa yürüyün gidin ve şu lafımı da hiçbir zaman unutmayın. Sözünüz her zaman kıymetli olsun. Her zaman kıymetli olan sözü konuşun ki ee, nasıl söyleyeyim size?
Eğer dinlemiyorlarsa susun. Çünkü sözünüz kıymetli olsun. Dinlemiyorsa sizin sözünüzden, anlattığınızdan mahrum olsun. Dinlemesin. Çünkü herkesin sözünde bir hikmet vardır. Herkesin sözünden alınacak bir ders vardır. Bilmiyorum yani ilk önce diyorum ya, böyle çok istekli değildim. Çok istemeden işte nasıl olacak, nasıl gidecek arkadaşlar, geride üniversiteye hazırlanan çocuk var. Ee, nasıl yaparım gibi gibi söylendim. Ondan sonra ama dedim ki Fatma, fırsat bu fırsat olabilir. Fırsat senin kompostu, işte balkonda tarım, küçücük alanlarda çokça tarım konusunda anlatacakların çok şeyler olabilir diye. Çünkü arkadaşlar bugün e, mühendislerimiz bunu çok güzel anlatabilir. E, fakat ziraat fakültelerinde maalesef öğretilen kimyasal gübrelerle, işte hibrit tohumlarla, ekimler, dikimler, tabii ki kompost mevzusu da mutlaka işleniyordur. Fakat ülkemizde bunu kime anlatırsın, nasıl anlatırsın? Ee, bu biraz böyle muallakta kalan bir olay. Ee, yani bilmiyorum arkadaşlar, ben sizi haberdar edeceğim. Ne oldu bu olayın sonu? Tabii ki hemen olan bir iş değil. Mesela Komek Sepeti arkadaşlar, bizim e, Komek Sepeti'ndeki satışlarımız üç yıldır uğraşılıyor. Bir türlü olmuyor. Tabii ki bu e, can sıkıcı hale gelmeye başlamıştı. Müdürlerimiz tabii ki uğraşıyorlar, uğraşıyorlar. Arkadaşlar olmayınca olmuyor yani. Onlar da üretim yeri haline getirmeye çalışıyorlar komekleri. Sonra arkadaşlar öyle bir oldu ki şu anda gerçekten benim öğrencilerim üç bin tane, dört bin tane toka yapıyor da yetiştiremiyor yani. Ee, bunu ben çok severek, böyle isteyerek öğrencilerime yaptırtıyorum yani arkadaşlar. Şunu çok sulamışım. Yaprakları çürümüş bakın. Ama bu yaprakların arkadaşlar çürümüş ya, gömüyorum ben. Çünkü kendisinin kendisinden alacağı vitaminler vardır arkadaşlar. Şöyle de koyuyorum. Ee, bu ara çok suladım bunları. Şunu şunu göstermedim galiba. Alt yaprakları çürümüş. Kökü çürümemiş. Kök çürüklüğü farklı bir olay. Çok sulanmadan dolayı çürümek farklı bir olay. Bir de size şunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu Arkadaş böyle cansız, halsiz, mini minnacık bir halde gözüküyor ya arkadaşlar. Ee, bunu ben buraya koydum. Ee, sağ olsunlar, Allah razı olsun. Bazı arkadaşlar şöyle yazdı. Fatma Hanım sen onu oraya koydun ama o çok daha böyle şeyde büyüyebilen bir şey değil güneşte diye yazdılar. Arkadaşlar güneşte müthiş büyüyor. Şunlar ne kadar dayanıyorsa bu da o kadar dayanıyor. Yaklaşık yirmi gündür burada, inanır mısınız? Kenardayken bu kadar güzel büyümüyordu. Çok güzel büyüyor. Tavsiye ederim. Ee, alıştıra alıştıra bitkilerinizi güneşe koyun. Öyle pat diye koyup Fatma Hanım demişti, Ee, onun yüzünden bitkilerimiz yandı falan demeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, yakut kolyesi çok güzel bir bitki. Çok e, çiçekleri açtığında harika olan bir bitki. Fakat bakın sukulentleri kapatmış. Şu kısmı mecburen kopartacağım arkadaşlar. Şu kısım çünkü sukulentlerin aşağıya doğru sarksın. Aşağısı bahçe arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü eğer şu kısma doğru budamazsam zaten alanım çok dar. Şöyle o kısmı gölgesiyle kapatarak sukulentlerin orada e, büyümesine engel oluyor. E, şu kısımda da şu kısımda da arkadaşlar böyle büyüyemeyen bir bitki var. Oraya da bir tane sukulent eksem çok iyi olacak. Şöyle boş köşelerimiz kalmasın, değil mi? Şimdi bunu nereye dökeyim arkadaşlar? Yanıma bakın şey almadım, kap almadım. Ne kadar zor oldu ya. Şu kadarla bırakıyorum arkadaşlar. Çok köklerini sıkıştırmıyorum. İnanın şu kadarla bırakıyorum. E, suladığım zaman zaten meydana çıkacaktır. Şöyle. Suladıktan sonra bitkiler evet çok güzel coşuyorlar. Bazıları alt yapraklarını hemen çürütüp devam edebiliyorlar. Hani su depolama olayı olarak ben öyle düşünüyorum. E, su depoladığı yeri birden bırakıyor arkadaşlar. Ama susuz olanlar da çok güzel yollarına devam ediyorlar. Bir de şunu söyleyeyim, farkındaysanız e, saksılar böyle Çok yeşil gözüküyor. Bunun sebebi çok sulanan saksılar arkadaşlar çok hızlı büyüdükleri için maalesef ot gibi yemyeşil oluyor. Mesela şu kısma bakar mısınız arkadaşlar? Çok bir renk cümbüşü yok. Ama bakın şu saksının altında altında tabağı yok. Ee, daha çok böyle susuz kalıyor. Ama renklere bakar mısınız? Sukulentler gerçek renklerini almış oluyor. Yeşil tam yeşil, kırmızı olan tam kırmızı. İşte renklerine göre böyle şeklini alıyor. Bakın şu özel tür. Şimdi benim size tavsiyem, bitkilerinizi suluyorsunuz ya arkadaşlar, abartmayın. Gerçekten abartmayın. Yani mesela ben iki gündür biraz böyle bir boşluğum oldu. Ee, iki gün arayla sulamış oldum. İki gün arayla sulamış olmuş olmam. Bakın şunların altında tabak olmadığı için renklerde çok bir fark etme olmadı. Ama şunlara bakar mısınız? Evet, bunlar çiçek açtılar fakat şunlar yemyeşil bir şey oldular. Bunları susuz bıraktığım anda şöyle e, susuz bıraktığım anda arkadaşlar renklenecekler. Şimdi pulvinatamdan da size bahsedeyim. Pulvinatamı sizin yanınızda kellesini almıştım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, maşallah subhanallah, on iki. Arkadaşlar benim gördüğüm on iki, on üç, on üç. Şunu saymış mıydım? on iki mi on üç mü? Neyse on iki, on üç. Bu on beşe de çıkar. Bu şekilde bakın ne kadar güzelleşmiş arkadaşlar. Kelle almaktan korkmamamız lazım. Kıyamıyoruz, ayrı mevzu. Ama kıydığınız zaman da altı tane mi yedi tane mi kelle almıştım. Bakalım kaç tane olacak. Böyle arkadaşlar. İsterseniz sayabilirsiniz. Şöyle arkalarda da var. Arkalardakileri de saydığım için ben şöyle sayabilirsiniz durdurup. Ee, öyle hayırlısı olsun arkadaşlar. Hayır olan olsun. Rabbim sizlere de arkadaşlar böyle hiç beklemediğiniz yerlerden benim gibi saksılardan kazançlar nasip etsin. Zevkler nasip etsin. Bu bir zevk meselesi. Şimdi Ee, bir de size şunu göstereceğim. Şu ikisi de arkadaşlar küçücüktüler. Minnacıktılar. İkisi bir aradaydı ve ben bunları ayırdım. Bu saksılara dik, buralara diktim. Beş buçukluk saksı boyutunu aştılar. Ee, büyüdüler yani, kocaman oldular. Ay çok da güzel sepsert olmuşlar. Şöyle de bakın. Ee, şey kıyamamışım. Bu arkadaşlar var ya benim şu ismi buz çiçeği, aklıma gelmiyor ismi o anda. Buz çiçeğinin yaprağını da buraya şeyini dalını ekmişim. Hemen oradan köklenmiş. Köklenmesiyle alakalı hemen olmuş arkadaşlar. Şöyle yine ekim yapmıştım. Onlar büyümüşler. Şunun kellesini almıştım arkadaşlar. Bakın. Bu da büyümüş ama çok suladığım için rengi daha kırmızıydı. Rengi bir tık açılmış. Ee, susuz kaldığında kızaracaktır arkadaşlar. Büyük saksılardaki bitkilerinizi eğer büyüsün istiyorsanız bol bol sularsınız. Ama böyle renklerindeki cümbüş yakalayayım diyorsanız arkadaşlar sulamazsınız. Birazcık böyle tam kurudukça sularsınız. Tam kurudukça sularsınız. O zaman o farkları görürsünüz. Nasıl güzel olduğunu. Size bir de şöyle arkadaşlar benim Verigata buzumu göstereyim ve kapatayım. Verigata buz çiçeğim arkadaşlar. Yunus'um. Bu Yunus muydu ya? Örtücüm. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. Ekilecek bitkilerim yine var. E, fakat yerler boşaldıkça ekimlerini yapacağım. Orada susuz kalıyorlar. Ee, biraz daha benim için belki de iyi oluyor. Çünkü saksılar gerçekten çok dolu. Şuralarda birkaç tane yerler var ama yanıma şey almamışım. Dedim ya, kabımı almamışım. Böyle toprakları döküyorum arkadaşlar. Toprakları döktükten sonra çok iyi oluyor. Size bir de neyi göstereyim ve kapatıyorum. Kapatıyorum diyorum, sizden ayrılamıyorum. Bakar mısınız? Dikenler tacı güneşte çok güzel oldu. Şunu gölgeye ekmiştim arkadaşlar. Gölgedeki güneşteki kadar güzel gelişemedi bakın. Dikenler tacında demek ki onu da güneşte, her şeyin, her şeyin gıdası güneş. Bu Rabbim ışığımızdan, güneşimizden bizi almasın arkadaşlar. Hayırlısıyla yaşatıp hayırlısıyla öldürsün. Hoşça kalın.